Elazığ ve Çemişgezek arasındaki ulaşımı sağlayan feribot kaptanlarından Süleyman Erbil, yıllardır iki kara arasında her gün onlarca insanı evine, işine ve sevdiklerine kavuşturuyor.
Yıllar önce Elazığ ve Tunceli şehirlerinde var olan karayolu sınırı bazı ilçelerde bin dokuz yüz yetmiş altıda Keban Barajı'nın su ile dolmasıyla su sınırına dönüştü.
Çemişgezek'in Elazığ'la olan irtibatını, bağlantısını siz sağlıyorsunuz, değil mi?
Evet.
Elazığ ve Çemişgezek'in martılara yaren, dalgalara sırdaş feribotları her gün onlarca konuğunu bir kıtadan öbürüne taşıyor. Tarihler yirmi iki Şubat bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Yani bundan yaklaşık kırk üç yıl önce Elazığ ve Çemişgezek arasındaki ulaşımı sağlayan ilk feribottan nostaljik görüntüler. Yıllar önce Kaptan Mustafa Çeliker İstanbul'da böyle bir şey olduğunu görünce kendisi de bu işi yapmaya karar veriyor ve Elazığ'la Tunceli'yi birbirine bağlayan ilk feribot girişiminde bulunuyor.
Ben rehberlikle uğraşıyordum. Su gölü doldurunca elimizde bir işimiz kalmadı. İstanbul'da şurada burada gördüğümüz için dedik böyle bir bir şey yapak da buranın ulaşımı kolaylıkla saklasın. Lakin bizim memleketimizde çok para alan oldu. Hiçbir bir şey de yapmadılar.
İlk feribot kaptanı Mustafa Çeliker'in ardından onun gibi yıllardır vatandaşları su üstünde feribotuyla taşıyan elli bir yaşındaki Süleyman Erbil de bu mesleğe tam yirmi sekiz yılını verdi.
Güzel bir meslek. doksan üçte beri bu işi yapıyoruz. iki bin onda belediyeye girdim. <clears throat> Daha önceden özel feribotta çalışıyordum.
Peki abi bu işin zorluğu nedir, kolaylığı nedir, zevkli yönleri?
Zevkli yönleri daha iyi ama zorluğu çok. İnsanlarla uğraşmak çok zor. Çalışarak öğrendik biz bu işi. Çalışarak öğrendik. Yani daha önce bir önceki kaptanlardan yanında çalışarak öğrendik biz bu işi. Onlardan hep aynen, aynen usta çırak ilişkisi.
Usta çırak ilişkisi mi? Peki biraz burayı anlatabilir misiniz bize? Kaç yıldır bu feribotla taşımacılık yapılıyor?
yetmiş altıdan beri feribotlar çalışıyor burada.
Neden?
Keban Barajı geldi, ulaşımımızı kesildi. Daha önceden teknelerle yapıyorlarmış. Balıkçı teknelerinden. Daha sonra yetmiş altıda küçük bir feribot yapılıyor. Özel e, sivil insan yapıyor. Dört kişi birleşip yapıyor. Daha on seksende de mi seksen birde de Keban Gölleri Birliği kuruluyor. Küçük feribotlar geliyor. iki bin on birde de Ulaştırma Bakanımız Binali Yıldırım, Sayın Binali Yıldırım Bey bu feribotu belediyemize hibe yaptı. İlçemiz biraz, biraz rahatladı. Artık bu da küçük geliyor. Bu da yetmiyor.
Daha önce Bayram Baba isimli feribotta kaptanlık yapan Süleyman Erbil, gelişen ve değişen dünya şartlarına ayak uydurmak için daha sonra alınan ve günümüzde de kullanılan Çemişgezek isimli feribotta çalışıyor.
Otomobiller on beş lira, minibüsler yirmi lira, Pick-up'lar değişiyor, kamyonlar sınıfına göre değişiyor. Yani yüz otuz liralık olan tırlarımız da var, seksen lira olan tırlarımız var, kırk beş lira olan kamyonlar var. Öyle sınıf sınıf değişiyor.
Geçen ömür mü yoksa insanların derdinden mi bilmiyoruz ama Süleyman Kaptan bir an önce bir köprünün yapılmasını istiyor.
Siz seviyor musunuz bu mesleği?
Artık sevmemeye başladım. <laughs> Artık süremiz doluyor.
Diyelim ki buraya bir köprü yaptılar. Neler söyleyeceksiniz?
Dua ederim yapan insana. İnsanlarımız kurtulur.
Ya bu meslekten para alan, ekmek götüren evine.
sekiz bin. Hayır, şimdi dört kişi mi önemli, sekiz bin insan mı önemli?
sekiz bin.
Yani dört kişi gider çobanlık da yapar, işçilik de yapar, hayatını idame eder. Ama sekiz bin insanın burada hayat söz konusu, hayatı söz konusu saniyeyle ambulans hastayı Elazığ'a yetiştirmekle meşgul. Feribot devamlı sıkıntı. sekiz bin insan önemli bence.